N on bir'den neler neler. Bugün sizlere çocuklar için bulduğumuz üç harika ürünü tanıtmak istiyorum. İlk olarak uzaktan kumandalı mavi araba ile başlıyoruz. Bu araba küçüklerin yarış tutkusu için ideal. Yüksek manevra kabiliyeti ve dayanıklı yapısıyla saatlerce eğlence sunuyor. Ayrıca güçlü tekerlekleriyle yer çekimine tam olarak meydan okuyor. İkinci olarak sevimli dijital çocuk kamerası. Bu kamerayla çocuklarınız gördüklerini canlı ve net bir şekilde kaydedebilecek, eğlenceli resimler ve videolar çekerek harika anılar biriktirecek. Kullanımı kolay, kompakt ve renkli tasarımıyla küçüklerin favorisi olacak. Son olarak yelpazeli çocuk güneş şapkası. Mor rengi ve şirin tasarımıyla yaz günlerinde çocuklarınızı güneşten korurken aynı zamanda serinlemesine de yardımcı olacak. Elde taşımaya gerek olmadığı için çocuğunuz oyun oynarken bile bu şapka sayesinde serinleyebilir. Bu harika ürünleri kaçırmayın. Hemen şimdi inceleyin ve çocuklarınıza unutulmaz anlar yaşatın. Ayrıca N on bir yurt dışı kategorisinden sipariş verdiğinde siparişin en geç on beş iş günü içerisinde adresine ulaşır. Kargo ücreti ve iade problemi de yok. Çünkü tamamen yurt içi alışveriş kuralları geçerli.